Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hepinize 21 Ekim 2024 Pazartesi akşamından arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Evet, Peygamber Efendimiz'in doğduğu gün arkadaşlar. Mübarek güzel bir gün. Pazartesi günü. Evet, şimdi arkadaşlar GPS'nin güncellemelerle devam ediyoruz. Evet, ülkemizde arkadaşlar yavaş yavaş etkili olan kar yağışları da yavaş yavaş doğuya kayması bekleniyor. Ardından arkadaşlar ülkemizde bir süre güneşli havalar devam edebilir. Geceler soğuk, gündüzler ılık, böyle pastırma havası gibi havalar devam edebilir. Yine önümüzdeki hafta sonundan itibaren arkadaşlar doğu bölge kar ihtimali var. Evet, ay sonu böyle bir ısınıyoruz gibi oluyor arkadaşlar ama tam ısındık derken kuzeyden ciddi bir soğuk ve yoğun kar ihtimali var. Evet, çokça kez görünüyor arkadaşlar bu sistem. Ardından Ege'den yeni bir sistem ihtimali de var. O da sağanak yağış şeklinde görünüyor. Evet, takip edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir hareketli günler inşallah yaşayacağız gibi görünüyor. Evet, animasyonu bir daha var. Tamam arkadaşlar. Evet. Evet, İç Anadolu doğusu, Doğu Anadolu'nun Kuzey Doğu Karadeniz iç kesimlerde kar yağışı bu gece ve yarın bekleniyor arkadaşlar. Ardından havalar açabilir. Böyle pastırma gibi hava ihtimali var. Gündüz güneşli, geceler soğuk. Hafta sonu biraz daha arkadaşlar şöyle kuzeyden soğuk geçişi görünüyor ama çok kuvvetli görünmüyor. Daha çok yine doğu bölgeleri etkileyecek bir soğuğa benziyor. Yine ardından arkadaşlar güneşli günler inşallah devam edebiliriz. Ara sıra bulutlanmalar görünüyor. Fakat bir anda arkadaşlar Kasım'ın ilk günleri itibariyle hemen kuzeyden sarkan soğukla yoğun kar ihtimali var. İç Anadolu, özel İç Anadolu arkadaşlar çok yoğun görünüyor. Marmara'da bile kar ihtimali var ama daha net değil arkadaşlar. Hatta şöyle İstanbul'a yakından bakalım ama şöyle bir kar yağışı görünmüyor arkadaşlar. Her an değişebilir. Çünkü bazı modellerde Marmara için bile kar yağışı göstermiş. Evet, şöyle arkadaşlar bir kez daha yenilensin haritamız. Evet, şöyle soğuk. Şöyle arkadaşlar hemen Kuzey Avrupa'dan sarkan bir soğuk görüyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde ilerleyen bir soğuk hava. Evet, bu soğuk hava takip edeceğiz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir değişken. Yani ülkemizde soğuk hava etkili olmaya devam ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle biraz kırıldı gibi soğuklar. Yine de nispeten batı bölgeler için yine devam ediyor. Özellikle geceler arkadaşlar buz gibi olmaya devam ediyor. Yine önümüzdeki hafta sonu kuzeyden sarkan bir soğukla yine doğu bölgelerde kar olabilir. Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun kuzeyi arkadaşlar.
Batı için önemli bir soğuk hava beklenmiyor. Fakat Kasım'ın ilk günleri itibariyle görüyorsunuz. Çok kuvvetli bir soğuk hava dalgası arkadaşlar. Yani mevsim ayına göre gerçekten çok soğuk bir soğuk hava dalgası görünüyor. Ardından Afrika üzerinden uzun süreden beri arkadaşlar görünmeyen bir ılık hava dalgası görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Biraz tabii zaman olduğu için daha çok değişiyor. Ama bu soğuk hava gerçekten çok göründü. Yani söyleyeyim, yani çokça kez görünüyor arkadaşlar. Evet, rüzgarlarımız da kuzeyli görülmeye devam ediyor diyebiliriz. Evet, şöyle arkadaşlar devam edelim, biraz takılıyor. Evet, İç Anadolu arkadaşlar yine kuzeyli rüzgarlar devam edebiliyor. Komple kuzeyli rüzgar bekleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle ekranımızı bir temizleyelim arkadaşlar. Telefon donuyor biraz. Evet, ardından arkadaşlar rüzgarlar yine kuzeyle esmeye devam edebilir. Birçok bölgemiz için. Evet, rüzgar durumu böyleydi arkadaşlar. Şimdi Wi-Fi'yi açalım. Evet, Wi-Fi seçmemiz lazım arkadaşlar. Takıldığı için. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Maalesef bir telefondaki Wi-Fi'de takılıyor arkadaşlar. O yüzden buraya geçmemiz lazım. Şimdi üst seviye soğuklara bakalım arkadaşlar. 500 SP'deki soğuklar biliyorsunuz, bu bayağıdır takip ediyoruz. Evet, 500 SP arkadaşlar 5500 metre yani. Evet, şu andaki mor kütleyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ta şu an için Güneydoğu'ya, Azerbaycan'a kadar ilerlemiş görülüyor. Ardından yarına itibaren artık Doğu Akdeniz, Güneydoğu, Doğu Anadolu, İç Anadolu, Doğu Karadeniz komple çok soğuk olabilir. Bu soğuk hava tam içinde arkadaşlar. Evet, yani gerçekten ciddi bir soğuma ta Güneydoğu sınırlarımıza kadar ilerlemiş arkadaşlar. Bu soğuk hava kütlesi, mor kütle, yani çok ciddi bir soğuk gerçekten bu. Yani bugünlerde hissediyorduk arkadaşlar. İşte mor kütle üzerimizdeydi. Yavaş yavaş kalkmaya başlıyor diyebiliriz batı bölgeleri için. Özellikle Perşembe'den itibaren arkadaşlar artık ülkemizde mor kütlenin tamamen etkisi kaybolduğu görülüyor. Yani Perşembe günü haftanın en ılık günü diyebiliriz.
Cuma'dan itibaren tekrar bir soğuk hava dalgası geçiyor ama bu kadar kuvvetli değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sadece Rusya'nın doğusunda işte Azerbaycan'ın kuzeyinde çok kuvvetli 32, eksi 32 derece çok şiddetli soğuk dalga arkadaşlar. Gerçekten bu da Azerbaycan bir çöküyor. Ardından Sibirya'ya doğru ilerlemesi bekleniyor. Evet, ayın 29-30 gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen ay sonu bu beklenen, işte Kasım'da beklenen soğuk hava burada da görünmeye başladı. Ciddi bir soğuk kütle arkadaşlar gerçekten. Eksi 35. O gerçekten çok iyi arkadaşlar. Eksi 35 derecelik bir kütle. Yani Kasım bu soğuk arkadaşlar. Valla bekleyeceğiz. Gerçekten Kasım'da bir kar sürprizi birçok bölgemizde yaşayabiliriz. Hatta İstanbul'da bile arkadaşlar yine geçen sene olduğu gibi kar sürprizi görebiliriz. Ama bu sefer daha bir erken görünüyor. Evet, takipteyiz arkadaşlar. Videolarımızı kaçırmayın. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah yeni videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.